Mantika mantar avımız devam ediyor dostlar. Şöyle bu sefer çok daha değişik bir tane kaplumbağaya denk geldim. Daha önce hiç denk gelmemişti. Bu şekilde bir tospik. Ayakları falan renkli, üstü renkli. Çok değişik geldi. Onu da çekmek istedim sizlere. Şöyle avlu mantarlar var burada. Onları ellemeyeceğiz dostlar. Aramaya devam ediyoruz. Dostlarım, bu şekilde sazlıkların kenarında bu mantarımızı, mantika mantarımızı ararken şuna denk geldim. Daha küçük, bunu ellemeyeceğim. Başkasına nasip olsun. Ama etrafında illa vardır düşüncesiyle şöyle tikenlikleri biraz aldırayım. Şöyle büyük bir tane buldum. Onu alacağım. Şöyle şu şekilde keseyim. Hoppa. Aman. Şöyle alalım. Çok güzel bir mantar. Baya zor, engebeli bir arazi dostlar. Ondan zorlanıyorum. Mantarımızın durumu bu. Harika. Küçükler var orada. Onları ellemeyeceğim. Şöyle onun yanında ufaklar var. Onları ellemeyeceğim. Böyle ileriye doğru bakınmaya devam edeceğim sazlıkların kenarına. Şöyle aramaya devam dostlar. Buldukça sizlere göstermeye devam.